Siz bir durun. Siz bir durun, bir basıp devam edeceğim. Bir basacağım, yavaşlayacağım. Bir kadran çekeceğiz. Herkese selam. Bir videoda daha birlikteyiz. Kablolu mikrofonumuzla online'ız yine. Bu son kablolu mikrofonlu videomuz. Öyle düşünüyorum yani. Öyle hayal ediyorum. Mikrofonu daha gelmedi çünkü. Ama az kaldı, gelecek. Şimdi iki tane smart'ımız var. İkisi de bunların yeni kasa. İkisi de 1000 motor, otomatik vites. Aynılar. Aslında ikisi iki arabada birebir aynı. Ama arabaların bir tanesi Smart Ultimate Brabus body kitli. Bir tanesi de standart. Standart dediğimiz arabada da yine farla stop var ama onları saymıyoruz tabii. Diğeri body kitli olduğu için. Şimdi biraz daha yakından arabalara bir bakalım. Bir görelim ne yapılmış, ne edilmiş, nasıl bir çalışma var üstünde, nasıl bir emek var, nasıl bir malzeme kullanılmış. Abi sizin yüzünüzden başıma gelmeye kalmadı. F80 yüzünden zaten bir dünya şey yaptılar bize.
Yediler mi abi hakkını?
Hakkımızı yemediler de motor yürüyenle alakalı bir sıkıntı var. Çok kendi yakın arkadaşlarımdan da çok bana laf geldi. Onlara da buradan selam <laughs> hepsine gönderiyorum. Şimdi buradaki arabalardan bir tanesinin farklı bir özelliği de var. Mer 96 benim eski arabam. Benden almışlardı o zaman. Tabii ki bendeyken bu şekilde değildi araba, bu şekildeydi. Birebir hatta rengi de böyleydi. Aynı renkte, aynı kombindeydi. Sadece maviye gri değil, beyaz değil, maviye siyah gri kombinliydi. Şimdi yanımda Birkan Gürpınar var. Araçların sahibi ve body kit'i yapan. Onu da yanımıza alalım. Arabayla ilgili bir konuşalım. Gel abi. Sana mikrofonu mecbur uzatacağım abi çünkü son kablolu video olsun istiyorum. Mithat, bu iş son kablolu olsun abi. Lütfen yani. Şu iş olmuyor.
Satarken güzelliğini yaptın mı yapmadın mı? Gizli.
Yaptım.
Vallahi.
Yapmadın desin. Yaptın mı?
Yaptı yaptı. Gayet güzel güzellik yaptı.
Biraz imalı söylendi ama olsun abi. Sıkıntı yok.
Zarar motor.
Olsun abi. Ne kadar oldu sana satalı hatırlamıyorum ben, ne kadardır sende.
1,5 sene oldu. 1,5 seneye yakın olmuştu. 2019 Ocak'ta falan almıştım galiba senden. Verdin bana. Ondan sonra hevesim vardı zaten yapmak için. Allah da nasip etti, oldu.
Bir de bir şey itiraf edeyim abi. Hani satmayacağım diye alıp da satmayan nadir insanlardansın.
Yo, doğru çünkü
Çünkü biliyorsun benden araba alanların hepsi satmayacağım <laughs> diye alıyor genelde ama.
Smart ama bende önceden de bir tutkuydu zaten. O yüzden de alıp yapmak istiyordum açıkçası. Yaptım, güzel de oldu. Hoşuma da gitti. Severek de biniyorum. Ha, artık pek binmeye kıyamıyorum açıkçası ama gayet güzel oldu benim için.
Bir sürüp bakacağım zaten abi. Body kit hani yaptın ama gidişine falan bir şey yapmadın. Bildiğim kadarıyla bir tek performans olarak bir tek egzoz var arabada ekstra değil mi şu an?
Yok, gidişiyle ilgili bir şey yok. Doğru, normal ekstradan egzozu var.
Başka bir şey yok.
Onun haricinde daha hiçbir şey yapmadım. Düşünüyorum, bir düşüncem var. Ama karar veremedim açıkçası hala ne yapacağımı.
Bu body kit'in bir de tam adını alabilir miyim abi senden?
Body kit'in adı Ultimate 125. Dünyada 125 adet üretmişler bu araçtan.
Tabii motoru da farklı. Biz motorunu ellemedik açıkçası. Ama ben dış body kitini tamamen orijinal haliyle çevirdim.
0.9 turbo mu abi bunlarda da orijinalinde?
Orijinalinde 0.9 turbo ama yazılımlı bir motor. Farklı bir motoru var.
102 beygirlerden mi? Yani eski kasanın motorundan var değil mi?
Tabii 102 beygirlerden. Eski kasanın motorundan da değil. Gene farklı turbolu bir motoru var.
Gücü aynı ama galiba.
Gücü aynı. Ama Ultimate 125'te daha farklı. 125 beygir o araba. Normal standart Brabus'lar gene 102 beygir bildiğim kadarıyla. Ama bu 125 beygir Ultimate 125'ler.
Şimdi bir de yanında bir tane daha Smart'ımız var. Diğer Smart'ımız da standart ama bunda da farla stop var bildiğim kadarıyla.
Evet, bunda mercekli farla yeni tip 2020 facelift stop var. Başka bu arabaya daha bir şey yapmadık. Hakkı'nın arabası yapılıyor bir tane. Gene aynı renk Ultimate 125 olarak yapıyoruz.
Ama San Marino Blue galiba değil mi geliyor?
Evet, San Marino Blue geliyor bir tane daha. Güzel oluyor. O da çok güzel olacak. Kombinasyonu da çok güzel o arabanın. İnşallah beğenirler.
Bunu ne yapacağız abi?
Bunu satacağız galiba, bilmiyorum. <laughs> İsteyen çok var ama bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. Belki bunu da yapabiliriz. Kararsızız.
Sarı Ultimate yaparsan alıcısı biliyorsun.
Hakkı düşünüyor, evet, belki yapabilir. <laughs> Kandırırsak yapabilir onu da.
Sarı Ultimate yaparsanız bu arabayı ilk sıraya kendim yazılmak isterim. Arabanın jantları çok çok güzel. Bu jantları ben bu Smart, yani yeni kasa Smart'ı ilk gördüğümde bu jantı takma hayaliyle aslında almıştım. Daha öncekini de. Bunu da ama hiçbirine takamadım. Sen neyken nasip oldu? Sen taktın. Şimdi bu jant abi, bu jantın da detayı bu kendi body kit'in kendi jantı değil mi bu?
Tabii Ultimate'in jantı. Orijinal Brabus jantı bu. Mono Black diye geçiyor. 18 inç. Yaptırırken özel yaptırmıştık biz bunları. Kendi arabamı yeşil yapacağımı o zaman zaten aklımda vardı. O yüzden kenarını yeşil yaptırdım. Diğer yaptığımız arabada da kenarlarını mavi yaptırdık.
Çok güzel de detaylar da görüyorum aslında burada. Toyo lastikler, lastiklerin ebatları bu arada doğru ve çok güzel. Bijon kapaklarına kadar da Brabus bu arada arkadaşlar. Onları görüntü detaylarında zaten görürsünüz.
Lastik ölçüsü orijinal ebatı bu.
Orijinal ebatı bu mu abi?
Fakat lastiği Türkiye'de bulamadık. Almanya'dan getirttirdik. Sadece Toyo üretmiş bu lastiği. O yüzden de orijinal
Neydi abi bunun ebatı, bir bakayım mı? 205, 35, 18 önler. Arkalara da bir bakalım arkadaşlar.
235 olması lazım.
Aynen 235, 30, 18'de arkalar. Abi şimdi bu arabanın rengi de çok güzel. Bu rengin adı var mı yani? Bu rengin adı ne?
Verde Hermes Green diye geçiyor. Lamborghini ve BMW'de kullanılmıştı. BMW'nin M kataloğunda görmüştüm daha doğrusu. M4'ün bir katalog renginde vardı bu. O zaman da çok hoşuma gitmişti.
Türkiye'de bu renk M4 bir tane makyajlı var galiba değil mi?
Evet, bir tane var.
2020 çıkışlılardan bir tanesi bu renk olması lazım.
Bir tane M4 var bu renk Türkiye'de.
Adana'da galiba araba.
Adana'da diye biliyorum ben de. Ama onun haricinde şey yok. Smart bu renk yok. Hatta dün akşam gördük. Başka bir ülkede, galiba İtalya'ydı bilmiyorum. 4 kapılı aynı bu renge boyamışlar onlar da yeni benden sonra.
O zaman Türkiye'de tek, dünyada değil mi?
Dünyada değil galiba, evet. Dünyada 4 kapı, tek kapı olarak görmedim. 4 kapı olarak gördüm ama Türkiye'de tek bu renk, evet, Smart olarak.
Şimdi bunun bir de ben en çok beğendiğim yerlerinden birisi bu farlar abi. Bu farların yani durumu ne? Bu far normal makyajlı Smart'ın kendi standart farı bu mu? Farla stoplar direkt makyajlı olan değil mi?
Tabii makyajlı kasa 2020 olarak bu geliyor artık. Pek alışkın değiliz çünkü Smart Türkiye artık daha çok gelmiyor.
Abi bildiğim kadarıyla zaten benzinli Smart artık Türkiye'de satılmayacak.
Evet, gelmeyecek.
Sadece elektrikler gelecek diye duydum.
Elektrikli gelecek. Elektrikli gelecek de elektrikte de çok büyük menzil sıkıntısı var ama 100 kilometre, yani 150-170 diyorlar ama 100 kilometrede bitiyor. Ha, performans olarak, gidiş olarak, sessizlik olarak her şeyle çok güzel ama ne bileyim bizim için uygun pek bir araba değil yani.
Şimdi abi sana sormak istediğim birkaç detay daha var. Bu arabanın body kit'i, dodikleri bunlar hani maliyetini sormayacağım. Çok hani maliyet işlerine girmek istemiyorum.
Evet, maliyetine çok bulaşmaya gerek yok.
Çünkü genelde maliyet işleri biliyorsun. Aynen bu maliyet işleri çok videolarda da başa bela oluyor. Şu anki çektiğim videolarda değil ama eski videolardan bu maliyet işlerini biliyorum. Maliyeti söylüyoruz.
Öyle.
O paraya o değil, bu paraya bilmem ne.
Bizde de öyle.
Şimdi senden yani nasıl diyeyim sana?
Ya maliyet tahminlerinin çok üstünde aslında. Yani herkese sorsak şimdi neye harcadınız, ne yaptınız, işte iki dodik koydunuz, bir jant koydunuz, o paralar harcadınız da geliyor.
Tabii iş ona geliyor zaten, evet.
Evet geliyor da yani maliyetini söylemeye gerek yok.
Ne kadar sürdü abi peki takribi süre olarak?
Yaklaşık bu araba 4 ay sürdü. Çünkü ilk defa denememizdi ve her şeyinde yani işte dodikleri olsun, marşpiyerleri olsun, lipi, difüzörü her şeyle komple yeniden yapıldı. Ha, öbür arabayı şu anda 2 ay, 2,5 ay gibi bir sürede bitiriyoruz ama bu uzun sürdü. İlk denemeydi çünkü.
İlk deneme olduğu için değil mi biraz?
Evet. Bu arabada çünkü sırf dış değil, içte de bayağı detay var. İçinin de yapımı uzun sürdü. Dışının da boyası, her şeyle uzun sürdü.
Valla ben günlük biniyordum abi. <laughs> Bilmiyorum yani.
Günlük, şu anda da günlük binilebilecek bir araba, hala özelliğini koruyor. Ha, dıştan görünüşü bana göre çok güzel oldu. Zevk meselesi.
Süreceğim zaten ben. Süreceğim, bakacağım bir onlara bir. Onlara bakacağız arkadaşlar. İki arabayı da sürüp onu da bir hani göz atacağız. Bu arada süreceğiz derken şunu da belirteyim. Artık sadece proje videoları, şimdi bir tanıtım videosu yaptık. Bir M3'ün videosunu çektim. Şimdi smartları çekiyoruz. Bundan sonra arkadaşlar artık performans testleriyle daha farklı bir konsepte video çekmeye de hani başlayacağım. Zaten hep birlikte izleyip göreceğiz. Bu haftadan sonra artık daha fazla her şey hareketlenecek diye düşünüyorum. Sen de biliyorsun. Mito, sen ne diyorsun bu işe? Hadi bakalım peki. Abi tamam. Şimdilik sana teşekkür ediyorum. Biz devam ediyoruz.
Ne demek?
Şu mavi arabayla biraz ilgileneceğiz.
Kanalım herkese buradan selamlar. Görüşmek üzere.
Teşekkürler abi. Şimdi biraz yeşil araba üstüne konuştuk. Şimdi biraz da standardı üstünden konuşalım. Standart bir Fortu, 1000 motor, 68 beygir, otomatik vites. Standart tek kapı bir Smart. Bunlarda opsiyon listesi arkadaşlar çok geniş değil. Park sensörü, işte bazılarında deri koltuk, koltuk ısıtma geliyor. Bazılarında gelmiyor. Yani ufak tefek spor paketli olanlarında F1'li direksiyon orijinalden geliyor. Bazılarında dediğim gibi normal paketlerde o yok. İşte spor paketin jantları farklı, ne bileyim. Bilmiyorum yani opsiyonları aslında fabrika opsiyonlarını çok fazla detayı var ama çok saçma sapan aksesuarlı arabalar da geliyor. Böyle değişiklikler var. Biri standart, birisi body kitli. İkisi arasındaki görüntü farkını Ya da hangisini daha çok beğendiğinizi siz söyleyebilirsiniz. Bence yeşil olan daha güzel. Hani yorumlarda yoruma yazabilirsiniz yani hangisini daha çok beğendiğinizi. Bilmiyorum, mavi standart gayet esnaf işi ama öteki biraz daha bilmiyorum daha güzel geliyor göze ya ve çok dikkat çekici duruyor. Şimdi arkadaşlar sağda solda gezerken falan arabayla da araba çok beğeniliyor bu arada. Çok hani insanların dönüp baktığı bir araba ki çok böyle gürültülü vesaire tarz bir araba değil. Gene ses çıkıyor aslında. Bir ufak ses videosu da bir ufaktan bir sesini de duyururuz zaten. Bir tık daha basabilirsin. Tamam, tamam, tamam. Şimdi arabanın içindeki arkadaşla anlaşamadığımız için tam ayağını paspasa koyuyor, bekliyor. Olmuyor öyle tabii. Ama aradaki ses farkını anlamışsınızdır. Bundan hiç ses çıkmıyor diyebiliriz. Evet, devam edelim. Sürelim, bir şey yapalım yani. Değil mi? Devam. Şimdi bir gazına bir basalım mı bakayım, bir nasıl gittiğini bir görelim. Bakalım, basayım mı? Arkadaşlar şimdi 80 gibi falan gidiyoruz. Şimdi hani direkt dip gaz yapacağım, bakacağız işte. Zaten hani çok performans arabası değil ama şöyle bir bakalım. Büyük jantlar da biraz yavaşlatmış arabayı. Bir sene oldu, 160 oldu. Ayağımı çektim gazdan zaten anca. Ya bu araba performans arabası dediğim gibi arkadaşlar değil. Hem çok fazla yakıt yakmaması, hem kompakt kullanıma uygun olması. İstediğin yere gidebiliyorsun, gezebiliyorsun, tozabiliyorsun. Her yere park edebiliyorsun. Hepsinden öte çok güzel duruyor. Bakımı çok masraflı değil. Bilmiyorum ya, benim senelerdir ben seneler öncesinden Smart biniyordum. Hani bilmiyorum, ben çok seviyorum, beğeniyorum yani. Hani biraz ama dediğim gibi bu jantlar biraz bu arabayı biraz yormuş, biraz yavaşlatmış. Şimdi bu araçta içinde ekstradan bir sürü malzeme var. LED göstergeli direksiyon var. Karbon detaylar var. Android ekran var. Ekstradan müzik sistemi var. JBL kolon kapakları. Başka gördüğüm ne var? Brabus vites topuzu, Brabus el freni. Şu direksiyona falan bir bak istiyorsan, bak bir shift light'ı falan var. Bilmiyorum, çok güzel olmuş içi bu. Ufak şurada F1'lerin kenarlarında B'ler var. Brabus'un orijinal F1 kolları olduğu için. Bilmiyorum, içi çok güzel olmuş. Bendeki hali hiç böyle değildi arkadaşlar. Bendeki hali şöyle birazdan süreceğimiz standart olan arabadaki konseptin aynısıydı. Gayet tamamen standarttı. Ama şu an her yer deri, alkantara tamam falan, bilmiyorum, gayet güzel olmuş ya böyle, çok beğendim yani. Bakıyoruz, bilmiyorum, çekime devam. Gezeceğiz biraz daha. Biraz da maviyle gezelim. Şimdi arkadaşlar iki Smart'ı bir deneyelim. Bir basalım da anlatacağım, tamam. Gel abi.
Bayağı oldu. Arkadaşlar jant tahmin ettiğimden daha fazla yavaşlatıyormuş arabayı galiba. Bıraktım şu an. Bayağı bir fark oldu ya. Valla denemede çok fark oldu. Şu an standart olan arabadayız arkadaşlar. Standartla Brabus dönüşüm aracımızın arasında bayağı fark oldu. Şu an bıraktım. Basmıyorum. Arada bayağı bir fark oldu. Standart arabanın gaz tepkisi falan zaten öbüründen bir tık daha iyi. Egzoz geri düşürmüş müdür bilmiyorum ama jantlar biraz geri düşürmüş arabayı. Standart arabanın içinde ekstradan bir şey yok. Direksiyonumuz yok. Sadece ekran var, navigasyonlu falan filan. Başka onun dışında bir şey yok. Yani iç videomuzda bundan bu kadar olsun. Çok uzatmayayım. Arkadaşlar videoyu sonlandıralım. Kapanışımız olsun arabanın içinde. İzleyen, emeği geçen herkese teşekkür ederim. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Artık daha hareketli, daha değişik videolarla görüşmek üzere. Bitti.